Türkiye Yunanistan sınırında Edirne'nin İpsala ilçesinin Karpuzlu beldesindeyiz. Çiftçilerimizle beraberiz. Buranın çok ayrı bir özelliği var. O da nedir biliyor musunuz? O da sınıra yakın yerlerde tarlası olan yurttaşlarımızdan istenen belgeler var. Tam on tane. Örneğin bir adet resim isteniyor, nüfus cüzdan fotokopisi isteniyor, nüfus kayıt örneği isteniyor, yerleşim yeri belgesi, adli sicil kaydı, jandarma G B T'si, tabura dilekçe, kaymakamlık makamına dilekçe, çiftçiler için Ç K S belgesi ve ilmuhaber. on tane belge. Ne için? Tarlasına gidebilmek için. Ama nedense buralarda Suriyeliler de dolaşıyor. Onlara hiçbir şey sormuyorlar. En çok etkilenen çiftçilerimizden Muhammed. Bu belgeler gerçekten isteniyor mu?
Evet, isteniyor. Hocam Suriyeliler, sayın vekilim, Suriyeliler burada elini kolunu sallaya sallaya gezebiliyorlar.
Evet.
Biz ise tarlamıza gitmek için bir sürü sıkıntı çekiyoruz.
Evet.
on, dediğiniz gibi on tane belge.
Evet.
yedi cibiliyetini affedersin inceliyorlar.
Zorluk çıkartıyor.
Zorluk çıkartıyorlar.
Her seferinde mi bu belgeler isteniyor?
Evet, her, sefer, her seferinde sınıra gittiğinde, tarlana gitmek istediğinde her seferinde bu belgeler isteniyor.
Siz de mağdur oluyorsunuz değil mi?
Mağdur oluyoruz, zorluk çekiyoruz.
Evet. Evet. Kendi vatandaşlarımıza böyle davranmamamız lazım. Kendi vatandaşlarımız üretsinler, çalışsınlar. Bir Suriyelilerden farkı olması lazım. Değil mi Ali abi?
Evet.
Evet.
Balıkçı, çiftçi, kurbağacı hepsi aynı sıkıntıyı çekiyor sayın vekilim.
Evet. Çünkü kurbağa da topluyor buradaki insanlar geçimlerini sağlamak için. Bunu da fabrikalara satıyorlar.
Benim mesela izin kağıdım,
Hayvancılıkta da aynı.
Hayvancılık var.
kendi izin kağıdım, kaymakamlıktan verilen izin kağıdım sınırdan geçmek için.
Evet.
Kurbağacılık şahsen bu işi yapamıyorum.
Evet.
Giremiyorum.
Peki sen hayvanları gezdirebiliyor musun burada?
Hayır. İzin kağıdın olmadan içeri giremez.
İzin kağıdın olmadan olmuyor.
Evet, aynen.
Evet. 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 Durum maalesef budur.